Hey hey. Ne haber? Bugün pazar. Pazar günleri ben nereye giderim? Tabii ki köye. Annem ve babam köyde yaşıyor. Son üç senedir. O yüzden pazar günleri hem annemleri görmeye gidiyorum, onlara yardım etmeye gidiyorum. Hem de e, bebişleri beslemeye her hafta. İşte mümkün olduğunca kazandığım parayla, yani paranın bir kısmıyla, mümkün olan kısmıyla mama alıyorum sürekli. Ve işte orada beslediğimiz on on beş tane köpek var, onları besliyorum. Aynı zamanda bizim annemlerin baktığı bahçemizde olan iki köpek var, kediler var, kuşlar var. Şimdi gidince göstereceğim hepsini size. Bursa trafiği ile birlikte gidiyoruz. Göstereyim. Gitmece. Öyle. Çok zevkli. Yani neden bu kadar çok yolda ölü hayvan var? Yani bilmiyorum. Ben her pazar köye giderken mutlaka dört beş tane hayvan ölüsü görüyorum. Yani baktığım için görüyorum belki ama ya neden biz bu kadar çok yavaş gitmekten korkuyoruz? Abi durmaktan korkuyoruz, yavaşlamaktan korkuyoruz arabayla ya. E yavaş gidelim kardeşim, ne olacak yani? Bir keresinde bir tane hayvanı ortadaki refüjden karşıya geçirmeye çalıştım. Yani durmuyor insanlar ya, durmuyor. Hani bu sizi yani ne durduracak anlamadım. Yani ne olması gerekiyor durmanız için yani. Ya gerçekten çok sinir bozucu. Yolda bir tane baby tespit ettim şu an. Güzel. Hadi. Görev tamam. İşte bundan bahsediyorum. Buralarda biraz yavaş gidin, yavaş. Hayvanlar olabilir. Refüjlerde bekliyorlar çünkü. Geçemiyorlar çünkü karşıya. Genelde ilk durağım şimdi göstereceğim yer oluyor. Orada birkaç tane köpüş var. Üç ayaklı var bir tane, çok tatlı. Şimdi ikinci durak köyün girişi.
Gel. Hadi gelin bakalım. Yani şöyle düşünün. Yardıma muhtaç insanlara da yardım edelim. Ama yardıma muhtaç insanlar genelde dertlerini anlatabiliyorlar. Ama bu hayvanların yüzde altmışı yetmişi sokakta çeşitli hastalıklardan ölüyor zaten. Ve yapılacak olan şey, mesela ben mama masrafından biraz kısıyorum. Her ay işte belli bir para biriktirip işte kısırlaştırmaya çalışıyorum. Çünkü tek çözüm bu. Kısırlaştır. Beslemek, evet beslemek gerekiyor. Bu köyün etrafındakileri yapılabilecek bir şey yok arkadaşlar. Burada öyle az buz değil. Bütün köpekleri buraya atıyorlar zaten. Bizzat veterinerlerden, yani konuşmalarımdan biliyorum. Şehirde gruplaşmasın, sağda solda gruplaşmasın deyip köpekleri alıp bu köylere atıyorlar. Yani bizimki gibi işte böyle köylere atıyorlar. İşte şimdi bunu göstereceğim size, çok komik. Bu ikisi sürekli benle geliyorlar. <laughs> Aynen böyle.